Zamanın afacanlığını, ele avuca sığmazlığını saç sakal ağartısından öğrendim ilkin. Zaman bir yüz kırışığında muzip bir gülüş yahut içli bir keder. Alın çizgilerinde saklı sır, alın yazısında gizli hazine. Zaman ağaran saç sakal çölünde, günahkar bir fil ordusunun üstünde ebabil kuşu. Gözün ferinde ivecen bir muştu bekleyene. Bir akarsuyun heyecanı coşkunluğudur, zamanı delikanlı kılan iksir. Uzun kış geceleri dinlenen cenknameler, Ali'yi görme sevdasıdır. Düldül'ün nal tozunda ya da Filistin'de her gün ölümle cenk eden kalaycı çırağı son Ali'nin vatan hasretidir. Burak hızında bir miraç düşüdür. İnsanlığın zaman içinde Allah'a yolculuğu. Zaman, ömür merdivenini ağır ağır çıkan, yaşlı dizlerde dermansızlığın sabrı, yaşama dair bir metanet ve sükunet. Fakat zaman bir müntehirin yitik aklına pranga değil, uçurumlarda yiten bedenlerimize ram. Kim demiş, zaman su gibi akar, dirhem dirhem yaşar damarlarımızda, dolanır hücrelerimize dek fersah fersah. Su misali akar durur ömür ırmağımızda. Feraset yitik bir hazine değilse bizde. Öyleyse neden sığınılır zaman su gibi akar bahanesine? Zaman su gibi akmaz. Zaman su gibi akarmış. Zamanın bendini aşan rüya alemi sadece. Ki 10 yıl, 100 yıl, 1000 yıl, hatta binlerce yıl yol aldığımız. Uçsuz bucaksız sahralarda, bitimsiz denizlerde, sonsuz gökyüzünde, tükenmez evreni armağan kıldıysa da bize, bu bir seraptır. Göz açıp kapayıncaya dek geçer. Geçti.
O gezgin ruhumuz nasıl da mahkum şimdi zamanın tik taklarına. Ve rüya ki Yusuf'un yorumu Mısır haznedarlığı değilse, bir rüzgar gibi gelip geçer bilinçaltımızdan. Her gece, her gece zamana inat rüyalar, bir hayal gibi. Dağlar hıçkıra hıçkıra ağlar da gözyaşları yanaklarına akmaz, eteklerinden süzülür. Dağların eteklerine inen su, coşkun bir nehir, deli dolu. Ummana giden zamanın önüne set koyanlar, ummanın içinde helak olur, piramitleri kalır geriye. Zaman taşlarda bir tanık mı tarihe? Büyük ustanın gergefinde zamanı zamanın içinde saklayan gizli aramalı o ekber sanatı. Ki zamanın bohçasında kime ne sakladığını biz nereden biliriz?